Şimdi size biraz burunda deviyasyon adıyla anılan bir hastalıktan söz edeceğim. Deviyasyon birçoklarınca kemik olarak bilinen bir durum. Burunun kemiği hepimizin bildiği gibi dışarıda bir kemiği var. Kimisi buraya bir darbe aldığı zaman o kemik kırılıyor ya da ameliyatlarda herkes korkuyla soruyor kemiği kırıyor musunuz diye. Oysa burun içindeki kemik bambaşka bir kemik. Yani bizim dışarıdan gördüğümüz kemik değil. Burnu anlayabilmek için çok basitçe burunun bir çatısı olduğunu burada ve bu çatının içinde iki odalı bir ev olduğunu düşünebiliriz. Bu odaları birbirinden ayıran da bir tane duvar var. Bu duvar içeri doğru gidiyor. Bizim de iki tane odamız var. Bu odalarda koltuklar var, kanepeler var. Ve bu duvarın bir tarafa doğru kayması, bazen de iki tarafı da kayabilmesi, yani bir zikzak çizmesi sonucu bu odalar içinde yaşanmaz hale gelebiliyor. Ya da bir başka deyişle burundan nefes alamaz hale geliyoruz. İşte biz buna deviyasyon diyoruz. Deviyasyon oldukça sık görülen bir hastalık ve deviyasyonun altında yatan neden iki ana neden olarak ele alınabilir. Bir tanesi gelişimsel. Yani siz ne yaparsanız yapın bu ortaya çıkacak. Genleriniz çünkü öyle kodlanmış. Karadeniz bölgesinde örnek verecek olursak çok sık burun problemi bilinir. Karadenizlerin burunlarıyla anılmaları gibi bir durumdur. Bir başka neden de darbelerdir. Bunlar küçük birçok darbe olabilir, büyük bir tane birkaç darbe olabilir. Ancak bunların sonucunda her ne olursa olsun ortaya çıkan durumdan söz ediyoruz. Yani düşünün ki bir deprem olmuş ve binanın bir kısmı çökmüş. Aynı şeyden söz ediyoruz. Dolayısıyla bu bir yapısal durum ve bu yapısal durumun tedavisi de bir cerrahi işlem ya da bir inşaat işçiliği. Biz bunun için yaptığımız şey burun içinden girip burun orta duvarının eğildiği, kabardığı yerleri düzeltmek ve sağlam, kalıcı, yaşam boyu kişinin bir daha bir daha ameliyata ya da başka tedaviye ihtiyaç duymadığı bir burun oluşturmak. Bu amaçla başladığımız ameliyatları çok rahatlıkla söyleyebilirim ki artık %90'ın üzerinde bir oranda başarıyla sonuçlandırabilmekteyiz. Yani yaşam boyu kalıcı, rahat nefes alınan bir durumu sağlayabiliyoruz. Deviyasyonda bunu sağlamak için bazı ana ilkeler vardır. Bunlardan birisi burunun çatısının korunmasıdır.
Burunun çatısını destekleyen temel yapıların sağlamlaştırılmasıdır. Bunları gözeterek yapılan cerrahiler sonunda hastanın bir de özellikle üzerine durduğumuz şey yaşantısında önemli bir kesintiye yol açılmadan bunların başarılması. Yani evet, çok güzel bir ameliyat yaptınız ama bir ay işime dönemedim, bir ay yataktan kalkamadım değil. Böyle bir şey istemiyoruz. Yapmaya çalıştığımız şey, kişi o gün ameliyat olmuşsa ertesi gün mümkünse işinin başına, hayatına dönsün. Ve bunu büyük oranda başardığımızı düşünüyorum. Ama her hastada olmuyor. Çünkü hayat bize öğretti ki %100 bir aynı sonucu elde etmek mümkün değil. Ama çok büyük oranda bugün ameliyat, yarın işbaşı diyebiliyoruz. Bunu sağlayanlardan bir başkası da tampon kullanmamamız. Bu ameliyatlar tamponsuz yapılmakta. Ve bu da hasta konforu, daha çabuk iyileşme, daha çabuk hayata geri dönme demek. Deviasyonla yaşamaktansa çözümü kısa yoldan gerçekleştirip sağlıklı yaşamayı tavsiye ediyoruz.